Çocuğun.
Ben.
Evet.
Bir şey söyleyeceğim. Aramızdaki arkadaşlık sağlam olsun diye dedemin bu yalanları attım. Şimdi düşünecek ki ben senden çok hoşlanıyorum gerçekten. Bana soracak, diyecek ki gerçekten seviyor musun bu çocuğu?
Hı.
<laughs> Ben de diyeceğim tabii.
Az değilsin ha.
Peter inandın mı?
E, inanmayayım mı efendim?
İnandıysan salaksın, ona göre kuracağım oyunu.
Sen şu değneği bana bir versene ya. Ben ağzını bunu kıracağım ben bunu. Gerçekten kıracağım ağzını bunu kıracağım.
Peter inandın mı?
E, bir şey değil, yengem burada. E, efendim?
İnandın mı?
E, inanmadım, inanmadım.
İnanmadı. Senin gibi salak mı o?
Ne diyorsun ben? Salak mıyım ben?
Hayır, ben gerçekten gönül bağıyla bağlandım sana artık. Ne zaman dağda kalsam sana geleceğim.
Şimdi bir şey de...
Arkadaşım git büyük. Buyurun Peter Bey.
Yok bir şey derdim de ayıp olur efendim, buyurun.
Git dedene söyle de ki dede de senin yüzünden Peter'in kalbini kırdım.
Sonra mesaj atar.
Beni korkuyla büyüttün. Bu korkularım neticesinde sana yalan söylemek zorunda kaldım. Peter'in gönlünü şimdi nasıl kazanacağım de.
Ha.
Anladın mı dede?
Arkadaşım desin. Desene.
Aklımda tutsan çok uzun bu ya. Dede ya bir yamuk yaptım, kusura bakma. Hadi görüşürüz.
Arkadaşım. Peter'i sen ikna edemezsin. Deden ikna edecek.
Ha, ha. Dede. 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 Ha ben iki elim birden var sanırım. Çünkü biraz... Dede. Beni çocukluğumdan beri öylesine korkarak büyüttün ki ben de senden korkumdan Peter için böyle iftiralar attım. Gerçekten çok üzgünüm. Oysa ki çok iyi bir insan. Kavalını bir görsen. Kaval çalışını bir görsen. Ben onun yanında çok mutluyum. Eğer izin verirsen...
Değneği de çeviriyorum, onu da söyle.
Ha, değneği de çeviriyor. Bu tarz şeylerde üstüne yok.
İyi o zaman tamam. Ben çocukla sonra konuşurum. Git selamımı söyle. Seni affetsin. Bu arada Peter dağdan aşağı doğru iner üzgün bir şekilde. Yürüyorsun. Yıkıldın. Haydi'ye çok kırıldın. Haydi koş arkasından yetiş. Getir Peter'i.
Biz dağa basamak mı yapmışız?
Koş arkasından Peter'in.
Dağdan iner diyor ya o.
Yakala. Müzisyen arkadaşım ver love story. Yakaladın. İkna et.
Lütfen bir yere gitme. Dedemi ikna ettim. Artık arkadaşlığımıza ses çıkarmayacak.
Selam söyledi de.
Dedemin çok selamı var. Ne yaptı falan dedi böyle. Okul nasıl gidiyor dedi. Hiç.
Ellerinden öpseydin.
Çok büyük elleri öp öp bitmez gerçekten. Eğer sen de istersen Sana olan duygularımı açmak istiyorum Peter.
Bilmem ki seni tanımıyorum falan Peter. O...
Bilmem ki seni tanımıyorum hiç. Biraz tanıtsan.
Komple soyunayım. Ha. İşte buralarım kalça, basen, dizler. Her zamanki çoraplarım. Sezon başından beri aynı çorapları giyiyorum. O yüzden pek yaklaşmıyorum. Ama senden çok hoşlanıyorum.
Hocam çok sevimli, ben yumuşuyorum galiba biraz.
Tamam Peter, o zaman de ki gece de olmuş karanlık. Hadi yatalım kırlara da yıldızları göstereyim sana de. Arkadaşım sevgililer birbirlerine damda yatıp yıldızları göstermez mi?
Bunların daha rüştü gelmemiş ya.
Olsun.
Geldi yirmi dördüm ben.
Ha senin var, benimki gelmemiş daha.
Ben getir gel.
Geldi, sen de on sekizsin.
Ha ben de on sekiz miyim? Allah beni kahretsin.
Evet.
Niye iki sene önce taşınmadık? Daha güvende olurdum.
Gel sana uzanıp yıldızları göstereyim.
Böyle daha yakın değil mi ya?
Arkadaşım bir sinema açısı almak istiyorum.
Ha o açı da benden mi geçiyor?
Arkadaşım sinematografik bir görüntü verecek Peter bize.
Nasıl bir açı bu?
Küçük ayı orada. Kırmızıyı mı beyazı mı seçersin?
O yastıklar yok.
Nasıl?
Varmış gibi yapıyorum.
Ha.
Siz kırlarda yatıyorsunuz.
Şu değneği büyük.
Sen sor şimdi. Bu ne şu ne falan diye.
Bu ne? O ne? Şu ne?
Arkadaşım manyak manyak sorma. Duygusal bir şekilde.
Tatlım bu ne?
Kutup yıldızı.
Aa, projeksiyon makinesi değil mi o ya?
Öyle biz gideriz o sabit durur diye dedi.
Ha.
Hmm.
Ah, burası o kadar güzel ki. Niçin daha önce öğrenmedim, görmedim buraları bilmiyorum.
Sana bütün yıldız takımını göstereyim mi?
Takımlara gelmeden sadece tek tek hani meşhur olmuş olanları görürsem en azından ilk gün için. Önümüz yaz, hava hep açık olacak, seyrederiz sonra.
Ne bileyim hazır dama çıkmışken,
Çimenlerdesiniz Peter, çimenlerde, dağda.
hazır çimenlerdeyken bana fark etmez hocam.
Arkadaşım.
Bende de artık yer etti.
Arkadaşım konudan uzaklaşmayın. Peter'in kafasında ne var?
Şapka.
O anlamda değil. İleriye dönük.
İleriye dönük.
Oo! İleriye dönük ne var? Nasıl ne var?
Arkadaşım seni nasıl mutlu ve mesut edecek? Onu anlatsın sana.
İşte ileriye dönerse zaten mutlu mesut edecek yani.
Arkadaşım yat şuraya. Yat aşağı çabuk.
Bir şey olursa beni bu sahneye gömün ya gerçekten.
Peter.
Heh.
Şimdi kıza de ki sana
Kısa derken?
Haydi'ye.
Evet, ona bu şarkıyı söyleyebilirsin mesela.
İsveç Alplerinde biz, evet.
Yıldızların altında, buyurun. üç, iki, bir.
Benim gönlüm sarhoş, yıldızların altında. Sevişmek ah ne hoştur, yıldızların altında.
Arkadaşım gülme. Aşkına cevap ver herifin.
Ha ben, ben mutluluktan gülüyorum.
Ben bile etkilendim burada.
Ne?
Çok güzeldi.
Hemen soyunayım mı ben artık?
Arkadaşım, aşkına cevap vereceksin çocuğun.
E İşte hemen soyunayım yani.
Sen de diğer kısmını söyle. Yanmam gönlüm yansa da oradan.
Yanmam gönlüm.
Ha. Yanmam gönlüm yansa.
Haydi gibi söyle. Kalın sesin.
Haydi. Ha. Yanmam gönül yansa da ecel bir gün alsa da.
Gözlerin.
Gözlerin.
Gözlerin kör olsa da gösteririm yıldızı.
Arkadaşım yıldızlara bak tekrar. Şu yıldız benim, bu yıldız senin olsun falan böyle. Gir duygusal muhabbetlere, ben mi öğreteceğim sana?
Ay vallahi işte şu yıldız senin, bu yıldız benim, böyle geçiyor ömür.
Tebrik ederim, büyük ayıyı seçtin.
Biliyorum.
Kestik. İyice şımardınız sahnede.
Ben sizi kastettim. O benim misafirim yani.
Terbiyesiz.
Allah beni kahretsin.
Bir yıldız seç kendine. Bu ben olayım. Adını ben koy. Bu da sen olasın. Adını sen koy falan böyle şeyler yap. üç, iki, bir. Hiçbir kızla ta- seyretmediniz mi yıldızları ya?
Sen?
Benim fırsatım olmuyor vallahi.
Peter sen seyretmedin mi bir kızla yıldızları?
Seyrettim hocam.
Tamam, gir oradan.
Tamam.
üç, iki, bir buyurun.
Gir. Sen bir yıldız seç, ben de koyayım.
Aha.
Ne oldu arkadaşım?
Görüşürüz.
Arkadaşım gel buraya. Otur. Yat yere.
Otur yat yere. Komutundan emin değil.
Tamam. Peki düğünümüzü nerede yapalım sor.
Düğünümüzü nerede yapalım balım?
İşte böyle kır düğünü olur, burası güzel.
Hmm. E, senin ebeveynler rahat gelebilir mi?
Ebeyi bilmiyorum da Wayne'ler gelir. Onlar hep Avrupalı insanlar.
Arkadaşım tamam. Yavaşça kalkın. Kızı kaldır, evine bırakacaksın gece.